Merhaba arkadaşlar. Ezop masallarından paylaşacağız demiştik. Hemen bir tane rastgele sayfa açıyoruz ama önce soralım. Sağ mı sol mu?
Önce aç, sonra sağ mı sol mu diye sor bana.
Tamam.
Çünkü belki de bir tane hikaye var. Birbirinin devamıdır.
Şöyle arkası var mı diye bakayım, varmış. Şehir faresiyle köy faresi.
Sağ mı sol mu diye sormana gerek kaldı mı?
Hayır.
Tamam.
Bir şehir faresi köyde bir tarlaya yaşayan akbabasını ziyarete gelmiş. Tarla faresi ona yiyecek olarak buğday sapı ile meşe palamutu, içecek olarak da soğuk su ikram etmiş. Şehir faresi bu ikramdan hiç hoşlanmamış. Kardeş demiş tarla faresine, senin halin hiçler acısı. Evinde yiyecek doğru düzgün hiçbir şey yok. Bense bolluk ve bereket içinde yaşıyorum. Benim mutfağımda türlü türlü yiyecekler var. Bunlar sana da yeter. Bana da. Sen buradan ayrılıp benim eve taşın. Birlikte her gün kendimize ziyafet çekeriz. Tarla faresi bu öneriyi memnuniyetle kabul etmiş. Ertesi gün ikisi beraber şehrin yolunu tutmuşlar.